Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Stick War Legacy videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine yine bir e, Stick War Legacy'de challenge videosuyla karşınızdayım. Yeni bir challenge yapacağız arkadaşlar. Zaten bunun önce de Ghost of Arena videosunu attım. O videoyu da izlemediniz, izleyebilirsiniz. Ve izleyenler zaten e, ne hangi videosu, hani neyin videosunun geleceğini biliyorlar. Daha önce zaten birkaç gün önce söylemiştim. E, arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir elit birlik versus arkadaşlar tüm harekat e, yapacağız. Yani bir elit birlik derken yani e, bir tane elit birlik basacağız. Her bölüm başına aynı Griffon, Kyrider'la Stone Giant yaptığım gibi. Ve yenmesini bekleyeceğiz. Tabii gene aynı şeyler, yani kurallar aynı. Yıldırım basmak, ok büyüsü basmak, can büyüsü basmak serbest. Adam kontrol etmek de serbest. Çünkü hani bazı level'larda hani şimdi elit birliğin olayı daha farklı. Yani zaten biliyorsunuz arkadaşlar ve ben e, şurayı geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümünü yine geçtik arkadaşlar. Yine yine hızlı bir şekilde geçtik. Evet e, arkadaşlar bu arada normal zorlukta yapacağız. Zaten orada gördüğünüz şey harekata girerken gördüğünüz normal zorluk yapacağız. Çünkü normal zorluk en mantıklı olması gereken. Çünkü hani, hani elit birlikler şimdi daha farklı. Hani bunlar normal asker. Hani Griffon, Kyrider ve Stone Giant bildiğiniz üzere hani nasıl söyleyeyim? Ee, bir şekilde e, kendini hayatta tutabiliyor ama elit birlik illa hani nasıl söyleyeyim hani mesela Griffon, mesela Griffon'u istedikleri kadar vursunlar, devler falan büyücü vursun, sersemletemiyor biliyorsunuz ama elit birlikler normal askerler olduğu için sersemler, e, sersemleyecek işte, e, daha zorlanacak falan. O yüzden biraz daha zorlu olacak arkadaşlar. yetmiş tane elit birliğimiz var. yüz tane e, can büyüsü, okçu, okçu büyüsü, okçuların e, ok atma büyüsü, havadan e, okçu e, şey Rain, Archer'dan Rain ve Liget Storm'umuz var arkadaşlar yüz tane. Böyle. Tabi gene burada pusu diyecek, şey diyecek. Şimdi en baştan bir de o oyunu tekrar yükledik ya hilelisine. Aynen öyle. Ya bu arada arkadaşlar bu hilelisinin e, nasıl ineceğini e, istiyorsanız, nasıl e, yani indirileceğini bilmiyorsunuz ve indirmek istiyorsanız arkadaşlar e, hani YouTube'da falan var ama bu videonun altına link olarak koyacağım arkadaşlar. O linkten indirebilirsiniz. Ya bildiğiniz şey ama gene de ben son sürüm arkadaşlar bu arada bu. E, benim koyacağım yani olay son sürüm yani hilelisinin son sürümü. Yani oyunun son sürümü yok ama yani oyunun kendi son sürümü yok. Hani e, normal oyunun en son sürümü de hilenin e, ancak bu kadar son sürümü var arkadaşlar şimdilik. Hani mesela bu sürümde iki yüzüncü görev oynayamazsınız. Çünkü e, belki tarihi falan ileri alıp oynayabilirsiniz de e, gene olma olmayabilir. Çünkü güncellemeyle olduğu olduğu o için ama yok, güncellemeyle de alakası yok. iki yüzden sonrasını oynayamazsınız muhtemelen. Yani öyle bir şey olabilir. Neyse. Biz elit birliklerimize basalım arkadaşlar. Konuşamam abi, konuşamıyorum. Gene her zamanki gibi. Daha demek ki Ghost of Arena videosunda zaten rezillik çektim abi. Neyse. Evet, elit birlikler versus tüm harekat gerçekten güzel bir e, video konusu arkadaşlar. Hoşuma gitti yani.
Yani açık söyleyeyim, Griffon Stoneheart ve Kyrider'a göre daha böyle değişik ve güzel oldu sanki. Onlar güzeldi de bunlar ayrı bir hoş durdu. Tabi arkadaşlar ben sizi gene bekletmeyeyim arkadaşlar. Ee, bunlar gelecekte şey olacak da son dalgada ben başlatırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son dalga geldi ve son dalganın da içinden geçtik açıkçası. Evet, o sırada bu arada Sparton'un e, başarımlarını falan yaptım. İşte adam öldürme, mızrak fırlatma falan. Şunun mızrağını fırlattım yani daha demin. İstemeden de olsa. O yüzden öyle başarımları aldım. Evet hadi video biz şey bitsin artık. Bölüm bitsin abi. Bu bölümler zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Hani ee, beklemeli bölümler. Hani bekleyerek kasılıyorsunuz. Adamlar gelince onlara karşı hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Öyle yani mantık. O şekilde ilerliyor. Evet şimdi güzel. Bir an yalnız Sword Red değil de Shadow Red diyecektim abi. Nasıl bir artık ee, aklıma ne nasıl direkt Shadow Red geldiyse yani Sword Red değil de Shadow Red diyecektim, az kalsın. Neyse. Evet, elit birlikler versus arkadaşlar Sword Red. Aynen abi. Kılıçlar. Gene şansınız yok kardeşim. Yani neden normal zorluk yapıyorum? Çünkü zor veya çılgın da yapsak bunlar çok zorlanır arkadaşlar. O yüzden bence böylesi en iyisi olur. Şimdi yani takviyelerde falan çok zorlanabilirler. Bence en iyisi böyle oldu. Bir de şimdi bu Spartan'ların da yükseltmesini yapacağız. Bundan sonraki videoda, bundan sonraki bölümde, videoda değil abi pardon. Gene nereye kadar oynarız arkadaşlar? Açıkçası e, bilmiyorum ama aslında biliyorum. Gene devlerin bölümüne falan kadar oynayabiliriz arkadaşlar. Muhtemelen öyle olur. Evet, e, mızrağı geriye doğru attım ama oraya değdi yani. Evet, güzel. Tamam abi, biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz. Max Sword Rate çok güzel. Evet, her yere elit birlikte geçmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Gerçekten güzel olacağı benziyor ama harbiden güzel oluyor zaten şu anda. Hoş oğlum. Bundan sonra da arkadaşlar Earth to Die birin ikinci videosu gelecek arkadaşlar. Yeniden oynadığımız e, Earth to Die bir bildiğiniz üzere e, yeniden videosunu çekiyoruz. Evet, bu bu bölümü de e, bu şekilde geç, geçen sonra e, Spartanları yükselteceğiz arkadaşlar. Ben e, hızlı hızlı şey yapacağım çünkü aynı şey zaten. E, heykellere sadece takviyeyi daha hızlı çağırdım. Evet hadi bakalım. Elit Spartanlar versus e, karşı düşman Spartanlar, tabii ki de bizim Spartanlar. Elit Spartanlar her zaman daha iyidir abi. Elitler her zaman üstündür yani normallerden.
Yok sana şöyle bir kafa atamadım abi. Maalesef kafa atamadım. Kafa atacaktım atamadım. Boşluğa attım kafayı. Gayet güzel arkadaşlar. Gayet tatlı, güzel. Ve arkadaşlar Spertonlarımız full abi. Max Sperton. Bu Max Sperton başarımdaki Sperton da hala eski Spertonlara. Eski Sperton'un bir görseli. Ve evet, en sevdiğim bölüm abi. En sevdiğim yere geldik. Saldırın abi. Ama dur, bu kombinasyonda saldırın da. Şöyle bir yerinize geçin, sonra saldırın. Hadi bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar asıl güzel savaşımıza geldik abi. Spertonlar, ya daha doğrusu elit birlik versus Kılıçlı ordusu. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, daha müzik başlamadan adamın içinden geçtik. Çılgında da içinden geçiyordu galiba. Tam bilmiyorum. Zorda da içinden geçer de. Çılgında biz bunu denedik mi? Biz bunu bir ara denedik ama. Çılgında da herhalde yeniyordu ya. Galiba çılgında da yeniyordu. Biz denemiştik sanki çılgında. Büyücüler arkadaşlar hızlı hızlı geçiyoruz. Yalnız bir şey söyleyeyim mi size? Sanki abi bilmiyorum tabii, biz o zaman onların normal zorlukta falan Stone Giant yavaştı falan abi. Kayradı ve Griffon'a göre daha hızlı mı geçiyor sanki elit birlikte? Ben, bana öyle geldi ya. Sayı fazlalığı ya, galiba ondan olabilir arkadaşlar. Galiba ondan, evet. Yani şimdi Stone Giant'a göre her türlü daha iyi elit birlikler. Hem daha pahalılar hem de daha iyiler. Neden? Çünkü ee, sayı hani güçlü askerler ve hani daha hızlılar falan. Stone Giant çok yavaş kalıyor. Ama Stone Giant da çok güzel bir ünite. Hadi şey yapayım. Ha, ben ellemiyorum hatta, tamam abi. Bir, bir tane Sperton oraya koydum büyücülere vursun diye. Yalnız nasıl oradaki Sperton'a vuramıyorsunuz ya? Aa, iki tane büyücü de abi, tamam mı? İki büyücü de en arkadakilere vurdu, şu dibindekilere vuramadılar derken yeni vurdular abi dibindekilere. Sen de geber istersin abi, hadi. Vallahi arkadaşlar biz bu bölümde çok hızlı geçtik. Bu nasıl oluyor ya? Vallahi çok hızlı. Sandığımdan hızlı geçiyor elit birlikler. Ama daha dur, şimdiki bölümleri rahat geçiyorlar. O sıkıntı değil. O zaten olması gereken öyleydi. Ee, biz şeylerin bölümünde, elit birliklerin bölümünde ne yapacağız? Elit birliklerin bölümü zor. Ama gene geçeceğiz ya. İlla onları da geçeriz yani. Final bölümü çok güzel olacak ya. Final bölümünde final olsa elit birlikleri savaştıracağız. Ben onun V S'sini yapmadım çünkü bilerek yani yenileceklerini bildiğim için, ama hani Sperton, bir tane Sperton ve bir tane okçu falan kontrol ederek elit birlikleri kazandırabilirsiniz de hani öyle de anlamı kalmaz şimdi. O yüzden yapmadım yani elit birlikler versus e, o yüzden final boss yapmadım. Onu da söyleyeyim yani, onu da e, merak edenler varsa.
Çünkü hani kazan kazanacağını biliyorum final boss. Bu elit birlik şeyi çok güzel arkadaşlar. Ben bunu önceden de çok seviyordum. Şimdi de çok seviyorum abi. Yani oyuna kim eklediyse abi, kim ekleme kararı aldıysa Crazy şey fa-, Crazy J falandır da. Crazy. Ee, Crazy J falandır yani. Mutant Crazy J yapmıştı bu elit birlikte de gerçekten hani o yaptıysa da ya başkası ya kim yaptıysa harbiden teşekkür ediyorum çünkü çok güzel bir büyü ya. Çok hoşuma gidiyor yani. Müzik çok güzel. Tıt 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 tıt. Çok hoş yani. Hadi bir tane ok yağmuru atayım ya valla. Hiç büyü atmadan çünkü geçiyor. Hadi bir tane yıldırım atayım abi. Çünkü geçeceğini bildiğimiz için arkadaşlar. Bonus bölümleri mesela altıncısında ne olacak? Onu da çok merak ediyorum. Bonus bölümünün altıncısında ee, yani evet birazcık zorlanacağız. Birazcık ee, fazla büyü basmamız gerekecek orada. En kötü ya da ben adam kontrol ederek şey yapacağım. Yani gayet güzel abi. Daha ne diyeyim. Adamlar valla dört tane Spartalı iç içe girdi abi. Yani bir tanesine bak baba, madenci şimdi saplayacaklar, nasıl acıtır var da dört tane mızrak giriyor çünkü adama. Tıs. Allah'ım ya. Abi yalnız çok hızlı geldik. Biz devre bölümüne biz baya yavaş geliriz diye düşünüyordum. Abi çok efsane ilerliyor elemanlar. Abi devlere geldik bile. Devlere geldik bile. Siz ne diyorsunuz? Oh yeah. Gene aynı şekilde diğerleri gibi yapacağım arkadaşlar. Bu bölüm son olacak videomuzun. Hem daha iyi olur abi. Çok da uzun olmasın. Ee, ondan sonra ee, ikinci videoda arkadaşlar şöyle yapacağız. Ee, pusu bölümünü oynayacağız. Elit birlikle bölümü oynayacağız. Final boss'la savaşacağız. Ee, sonra onlarla savaştıktan sonra ilk üç bonus bölümle savaşırız. Ondan sonra son videoda da final videosunda yani üçüncü videoda üç, dört ve beş, üç, dört ve altı şey üç, dört ve altı ne abi? Ee, dört, beş ve altı ile oynarız. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben birazcık hata yaptım abi. Yani devlerle taksit taksit savaşmak yerine gittim ben böyle bir aptallık yaptım. Çok güzel oldu. Bir tanesine mızrak saplayacağız artık abi. Yani bir tanesi, bir tanesine abi konuşamıyorum. Bir tanesine artık mızrak saplayacağız. Yapacak bir şey yok. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Çünkü yapmam gerekiyordu. Ki hatta o adam ölmedi. Ben o adamı öldüreyim şöyle. Aha öldüremedim. Aa, okçu öldürdü. Tamam abi, sıkıntı yok.
Benim aptallığım. Benim hatam. Gene. Ya aptallık da demeyelim. Şimdi de hani hata hızlı olmaktan dolayı kaynaklanan bir şey. Tamam abi tamam. Siz onu öldürüp gelirsiniz. E tamam kanka tamam, senin oraya gitmene gerek yok artık. Sen gene e, arkadaşlarını e, yalnız bırakmayayım diyorsan tamam abi. Arkadaşlarını gerçi yalnız bırak, bırakılmaz yani. Arkadaşlarını zaten tek başına değiller de. Öyle diyorsan tamamdır. Ya tamam hadi bu devle savaşalım. Bu dev çünkü tek kişi. Nasıl ya? Ha yok, ben de bir tane Spartalı öldü sandım. Nerede o dedim. Ay, şimdi dört tane Spartalı'ya hiçbir şey yapamazsın. Çünkü bir arkadan bir önden saldırırsa veya dördü önden saldırırsa illa biri vuracak. Çünkü en fazla üç kişiye vurabiliyor. Arkada Spartalı'ya bakın abi. O işi götürdü arkadan. Abi siz şuna vurun. Tamam, madencilere boş verin. Arkadaşlar bu bölümde başka bir şeyde geçtik. Nasıl buldunuz bu challenge'ı? E, yorumlara fikrinizi yazabilirsiniz. Bence çok güzel yani. Elit birlikler versus tüm harekat. Yani harbiden harekatın yarısına çok güzel geldiler abi. Harekatın yarısına helal olsun diyorum. Bu bölüm de çok rahat geçer. Elit birlik ve final bölümünde belki zorlanır aynen. Orada muhtemelen zorlanacaklar. Neyse arkadaşlar o zaman bu video, bu videodan bu kadar. Abi vallahi konuşamıyorum. Bundan sonra Örtoday birin videosunu çekip e, bir dinleyeceğim. Bu kadar olsun diyemiyorum abi yani. Hiçbir kelimeye diyemiyorum. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Evet e, bu arada her şey full yaptık. Tek videoda güzel. Neyse arkadaşlar ee, bu videomuz daha yavaştan sonuna gelelim. Ee, bu videomuz arkadaşlar elit birliklerin versus hikaye modun e, challenge'ına başladık arkadaşlar. İlk video gerçekten güzel geçti arkadaşlar. E, on üç dakika mı ne oldu? on dört dakika olmuş. Güzel video oldu arkadaşlar. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz tabii like atmayı ve eğer kanalımda sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.